Dünya üzerinde milyonlarca hayvan türü yaşar ve bazıları gerçekten şaşırtıcı özelliklere sahiptir. Bu ilginç canlılardan ilki, okyanusların ustası mavi halka ahtapottur. Küçük boyutuna rağmen zehri insanı dakikalar içinde etkisiz hale getirebilir. İkinci sırada Avustralya'nın Tazmanya canavarı yer alır. Gece avlanan bu memeli güçlü çenesiyle dikkat çeker. Üçüncü sırada Güney Amerika'nın derin ormanlarında yaşayan cam kurbağa bulunur. Derisi o kadar şeffaftır ki iç organları dışarıdan görülebilir. Dördüncü olarak denizlerin gizemli canlısı narval gösterilebilir. Uzun dişiyle denizlerin tek boynuzlusu olarak bilinir. Son olarak Afrika'nın ağaçlarda yaşayan ayı burnu olarak bilinen aye-aye maymunu uzun parmağıyla böcekleri yakalar ve benzersiz avlanma tekniğiyle hayranlık uyandırır. Bu hayvanlar doğanın ne kadar sıra dışı ve yaratıcı olabileceğinin en güzel örneklerinden.